Sabahları kalkardım böyle meydana inerdim ki hiç yanında kimse yok, geziyor, kontrol ediyor. Sabahın altısında meydanı tek başına kontrol ediyor, bakıyor. Ya çok çalışkan bir adamdı ya. Sana şöyle söyleyeyim, bir tane örneğini vereyim. 5 tane okul yapılacak, 200 tane okul yaptı. 5 tane okul baba. Bunu duymamıştım. 5 tane okul İmeceyle yardımla 200'e yakın okul yaptı ya. Bir tek bir olayını anlatıyorum. Başka neleri yok ya.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Abi
Türkiye'de onun gibi bir o bir tane daha vardı. Kazada öldü o herif.
Adnan kardeş.
Ha ya, ha ya. Aynı köyden.
Adnan Kahveci ile de babası ilkokuldan sınıf arkadaşı.
Ya he ya. Ya düşünebiliyor musun ya? 200'e yakın 5 tane okul parası bilemedim 10 tane de ya. 200'e yakın okul yaptı ya. Neler başka ya? O resmi idarelerde öyle sigara içip lakayt hareketler yapan, çalışmayanlar vallahi deli olarlardı. <laughs> Ya adam görevinizi yapın derdi ya. Ya öyle bir adamdı yavrum, çok mutlu oldum.
Ben de çok mutlu oldum.
Bin bir dertle doldu gönlüm.